Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Korkunç Bebek oyununu oynuyoruz. Ama oynamadan önce bir like'ınızı bir de abonenizi alırım. Geçelim oynayalım. Şimdi arkadaşlar girdik. İlk günümüz, bebeği besleyelim. Güncellenmiş arkadaşlar. Biz de bunun videosunu çekmek istedik. Ben bu oyunun ustası olamadığım için abim benden çok daha iyi oynadığı için abim oynuyor. Bezini değiştirin. Hep yiyor sıçıyor, yiyor sıçıyor. Anca 7-20 gitmiş. Aa, ışınlanmış. Bir yüzümüzü geliyor. Bebeği yatağa koyalım arkadaşlar. Masal kitabını bul. Masal kitabını. Aa, şapkasını takalım. Lan şapkanı taksana. Bebeği ilk önce çıkarsan sonra da taksan diyorum.
Takılmıyor zaten.
Ay bak. Ben buraya masal kitabı o değil ya. Yusuf bir masanın üstüne bak, bir masanın. Mal. 2 saattir şey yapmaya çalışıyor, bulamadı. Prenses ve kedi. Şuradan üstüne taşıyalım. Lan hepsini atlama.
Bitti abi.
Yusuf az önce kafasını şeyde yapmıştı lan. Ama biz onu oraya koymayalım ya. Bir hediye kutusu gelmiş. Açalım mı? İlk önce ruh kedisi. Bir hediyemizi açalım mı Yusuf?
Açacağım.
TV.
Kutuyu açmam için.
Ya o kutuyu aç. Açmamız için bir şey lazımmış. Abi bir tane daha.
Ürktüm arkadaşlar. Yusuf ilk önce Yusuf kutuyu bir üstüne tıkla tıkla tıkla.
Tıkladım tıkladım.
Açılmadı. Ne lazım?
Kedi.
Kaç kedi?
12.
Ama zaten 12 tane kedi var. Uğraşmayak Yusuf, git TV'nizde ikinci güne geçecek hemen. Mutfakta kitap mı? Hadi Yusuf TV'nin bence TV'yi izle.
Bak. 4 tane daha toplandı.
Ana kedi varmış la. Ruh kedisi varmış. Bir önce ruh kedisini alalım. Velet bebek ağlıyor gene. Ve velet velet bebek gene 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 ağlıyor. Arkadaşlar duyduğumuza göre bu şeytanlaşıyormuş. Doğru mu? Bak aşağıda. Ne oldu lan, soytarıya döndü bebek.
Toyteri baby.
<laughs> Bebeği yatağa koy, bebeği tekrar yatağa götür. Amcuk gibi, amcuk kadar büyük gözleri var. Peluş bebeğine koy. Lan okuma lan.
Aha.
Çık kapıyı kapat. Çık kapıyı kapat. Ultra düşük.
Kapının içinden geçtim.
Lan kapı açıldı Yusuf, bebek gelecek. Ha. Evet. Yo, çiğ köfte yedim. Arkadaşlar sabah kahvaltıda çiğ köfte yenilir mi? Biz daha yeni uyanır uyanmaz girdik çiğ köfteye daldık. Hem de acılı acılı. Sıçarsak içimiz yanar. Bir şey oldu arkadaşlar. Oyna, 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 oyna.
Oyun yükleniyor.
Reklamımızın ben ta. Bana oynadığın için teşekkürler. Tamam Yusuf.
İkinci geceye geçtik arkadaşlar. Soytarı. Ve buzdolabından biberonunu al. Buzdolap. Desene mutfakta içeceğini al diyor. Lan. Biberonu buluyor şimdi. Aa, biberon içiyor. Biberonu lanetlemiş küçük.
Soytarı.
Şimdi ağzına sıçacak.
Ye iç sıç.
Kendisi
Ye iç sıç. Başka bir tane görevim yok herhalde. Bekle.
tuvaletin içine koyalım. Attıkları.
Buraya yap. Bekle.
Kapatalım kapağı.
Kapağını kapa. Tamam. Şimdi sifonu çek.
Ne bebek gitti.
Boş ver.
Bak şimdi bez canlanacak herhalde.
Yok be, canlanmadı. Seni buraya koymadan olmuyor herhalde.
Şimdi bez canlanacak galiba.
Canlan.
Canlandı, gidiyor. Ne gülüyorsun pezevenk? Pezevenke bak. Seni o bebeğin götüne takacağız bez. Bak gene osurdu. Lan bebeğe bir şey mi oldu?
Yok. Bunu yapmayı çok üzülüyorum.
İşte fırına koyarak mı lan bebeği?
Lan koyalım.
İşte şeye bırak.
Bekle şimdi dur.
Yanına turşu koysan turşu. Soğan. Bize bir tane daha soğan koy. Peynir. Peynirsiz olmaz. Peyniri. Peynir çok koy. Çok esnes. Hiyar turşusu.
Bir tane daha peynir. 3 peynir oldu arkadaşlar. Bir dilim domates. Bir dilim patates. Salamsız olmuyor arkadaşlar. Tamam, şimdi kapatalım. Aa, bebek pişiyor. Ana.
Kıçıma doğru fırladı amına.
Şu güne doğru Yusuf.
Yatağına gitme şerefsiz gibi uyuyor.
Senin gibi bencini. Prenses ve tavşan. Lan doğru düzgün okusana be veledi. Ne gülüyorsun lan? Okumaya devam et diyor. Kapıyı kapatma lan, belki sıçtı. O kadar öldün Yusuf.
Sonra atlaya atla böyle böyle diye okulu var.
O ne lan?
Burada iki tane daha bulabilir miyim?
Oyuncak kutusu kilidi açıldı. <laughs> Tamam. Silah var lan, silah var, silah var.
Bu ne?
Ha, rampa.
He, rampa.
Yusuf silah var, silah.
Bu ne? Ne ne ne?
Sen sesini Nerede lan? Göze sık. Lan bunun bu değil lan. Yusuf bu öyle değil.
Bu başka bir tane vardı.
Ama Yusuf balon dart köpük. Tamam Yusuf çıktı. Yusuf çıktı. Nerede lan o pezevenkin gözü? <laughs> Tamam artık biz kanepeye gitsek iyi olur.
Kargom geldi.
Abi. Sos makine. Kargom geldi. Masaya koy lan, masaya koy, görev tamamlanmaz.
Sen bu boka yaramıyorsun, anca gel gidelim. Tipinde yaramıyor. Burayı bebeği temizleteceğim. Bebek çünkü dağıttı.
Tabii efendim. Üçüncü geceye geçtik herhalde arkadaşlar.
Üçüncü.
Üçüncü gece lanetli gece. Lanet üç harfli gecesi. <laughs>
This one looks rather nice.
Arkadaşlar. Üçüncü geceye geçtik. Arkadaşlar neden 3'te 2 harf var, 2'de 3 harf var? 1 3 2 1 3 2.
Bebek, şimdi seni oyuncaklarla oynatacağım ve sen gelmeyeceksin, gel benimle.
Çık kolunu, çık kapıyı ve kapı. Çık ve kapıyı kapat diyormuş. Yiyecek peynirli şeyler ya. Bize kanepeden şey ya. Ha.
Hehe.
Bir tane tost ekmeği. Peynir diyor Yusuf, sadece peynir koy. Peynirle salam. Sadece peynirle salam koy. Salam. Biraz daha peynir ve salam koy. Yusuf sadece bir tane alabiliyorsun.
Eminsin da.
Ve tostumuz bir tane daha salam koy, sonra bitsin. Ve tamam Yusuf bir tane daha şey koy, bitsin. Ya Yusuf onu değil, ekmek değil lan. Neyse. Patlayacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Niye bebeği besle, bebeği besle.
Ne diyor, ne yazıyor? Bebeği besle seni canavar. Sensin lan canavar, amına kodum.
Buzdolabı kapanmasın ya. Has.
Bir yere ışınlandım.
Ebenin körüne. Sağdan gittik, sola girdik. Orası buzdolabı. Buzdolabı. Biz neden buzdolabının içine girmeyi kafasızlıkla yaptık? Buzdolabı içine girilir mi? Gene açalım bir arkadaşlar.
Tipini sikeyim.
<laughs> Ben senin tipinin gelmiş geçmişinde senin de ta. Lan senin anan nerede? Biz senin anan mıyız baban mıyız belli değil.
Biz de bizik dişliyiz ama. Biz onun kölesiyiz ana.
Yani kölesiyiz. Her istediğini
Biz köle miyiz ana?
sıçıyor. Yeah.
Ye sıç ye sıç. Anca bu kadar.
Yusuf geç acil durum emzini al. En son gittiğin yatak odasına. Acil kalk. Amına koydum tipini siktim. Koş. Gir kendi adını aç. Acil durum emzi. Lan sen çok az kaldı. Uykum oluyor. Tipini siktim.
İyi.
Toparla lan evi. Amına koydum ısılı. Bebeği yatağa mı götürelim? Lan. O ne? Prenses. Tamam abi okuruz sana bunu.
<laughs>
Yusuf ne diyor? Bebeği sakinleştir. Bebek Yusuf şeyin.
Bunu istiyor mu?
Yusuf bence kitabını oku. Yusuf bence masal.
Yatağına. Kaç kaç. Kaç yatağına git.
Yusuf masal kitabını okuma.
Prensesiyle koy.
Prenses oku. Yusuf sayfalara bir bakalım.
Sana ne at.
Ananı. Lan koyun ne yiyor?
Ananı.
Bak kölesi olduğumuzu belli etti bana. Ananı sikeyim.
Lan havaya gidiyoruz. Bizi yedi.
Lan bu çocuk ağzıyla bizi mi yiyecek?
İyi iyi.
İyi geceler, iyi.
İyi gece iyi.
İyi geceler, iyi geceler.
Eyvallah <laughs> kardeş.
Konuşmayı ne ararım ben de lan o.
Aman oğlum. Yükleniyor.
Arkadaşlar bizden bu kadardı. Part 2'de görüşürüz. Bu videonun da sonuna gelmişizdir. Bay bay.